Teşekkürler Aykut İnce. Biz de şu anda Şenol Güneş Spor Kompleksini tepeden gören Suva Restoran'dayız. Konuklarımız, değerli konuklarımız burada. Ulaş Özdemir, Ogün Şahinoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tam bir futbol şöleni. Arkada stadyum, antrenman sahaları.
Evet.
Şu anda bin dört yüz altmış bir Trabzon'da Sarıyer'le karşılıyor. Karşılaşmada üç iki Sarıyer'in üstünlüğüyle devam ediyor ama biz Trabzonspor Beşiktaş maçına dönelim. Kritik bir karşılaşma. Lider Trabzonspor sekizinci sırada Beşiktaş. Beşiktaş'ta bir teknik adam değişikliği yaşandı. Nasıl bir doksan dakika bekliyorsunuz? Buradan başlayalım Ulaş Özdemir.
Tabii Trabzonspor'un eksikleri var. Bence en önemli eksiklik bu akşam için stoper bölgesinde. Orada Hüseyin Türkmen'i tercih edecek değil mi Yunus?
Evet.
Aldığımız son bilgi o. Ayrıca yine orta sahada hani oyunu kurma anlamında en büyük eksikliği Trabzonspor'un Hamşik olacak. Tabii hangi e, bölümde oyunu atacağını aslında biraz konuşmak gerekiyor. Yani Trabzonspor Hamşiksiz oyunları da evet başarılı bir şekilde oynadı ve galip geldi ama çok da zorlandığı maçlar oldu. E, bu maç özelinde de sanki böyle ikinci yarıda e, yani ikinci kırk beşte Hamşik'i oyunu alıp e, hani oyunun gidişatına göre de tabii bu önemli. Trabzonspor skor bulursa onu da ben riske edeceğini çok fazla düşünmüyorum Abdullah Avcı'nın. Çünkü oyuncu sak- sakatlıktan dönen oyuncular konusunda çok fazla da risk almayan bir teknik direktör. Ancak eğer oyun sıkışırsa e, Hamşik tercihini orada gördüğümüzde ben Hamşik'in evet bir kırk beş dakikalık oyun oynayacağını düşünerek konuşuyoruz şu anda. Onu bir doksan dakikalık performans olarak ben değerlendireceğim. Yani öyle bir oyun oynayacağını düşünüyorum. E tabii stoper bölgesinde de Hüseyin'in olması, evet Hüseyin çok büyük şanslar buldu Trabzonspor'da. Bu akşam yine e, sahada olacak. E, tabii orada Dorukhan'ın kademesine nasıl gireceği ve rakibi nasıl karşılayacağı ve zaman zaman o yaptığı kademe hatalarını bu akşam tekrar etmeyeceği yönünde bir ümit var Trabzonspor taraftarlarında da. Ee, Hüseyin bu kritik hataları yapmazsa e, o stoper bölgesinde hiç olmazsa oyunu tutma anlamında başarılı bir performans ortaya koyarsa Trabzonspor'un ben çok e, o bölgede zorlanacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi orta sahada yani Siopis Bakasetas beraberliği olacak. Orada da oyunu kurma anlamında belki belli bölümlerde e, Trabzonspor sıkıntı yaşayabilir. Ancak tabii Trabzonspor'un ilerideki hattı şu anda Türkiye'nin en iyi hücum hattı. Bir tarafta Visca, Abdülkadir Ömür, e, Djaniny'yi tercih edeceğini ben düşünüyorum. Sen de öyle söyledin yayından önce.
Evet.
E, Djaniny ve diğer tarafta da Nwakaeme. Tabii Trabzonspor daha çok oyunu Visca gelmeden önce ileride Nwakaeme üzerinden kuruyordu. Tabii Nwakaeme'yi orada ikili ve üçlü sıkıştırmalarla kapattığında Trabzonspor o bölgede çok fazla üretemiyordu. Ancak şimdi Visca gelince orada oyun da rahatladı. Hem yani Cornelius rahatladı, Djaniny rahatladı. Aynı zamanda Nwakaeme de rahatladı. Ve tabii ki Abdülkadir Ömür'e de iyi bir alan açıldı o bölgede. Ee, Djaniny'yi tercih etmesi bence Beşiktaş'ın oynayacağı oyun sistemiyle de alakalı. Çünkü hani üçlü diyoruz aslında ama savunmada beşli bir e, durum olacak. Trabzonspor bu sezon özelinde işte Fenerbahçe'de Pereira döneminde e, üçlü oynayan e, oyun Gaziantep, e, bir de Malatya.
Malatya.
Ve bu maçların hepsinde kazanmasını bildi. Tabii bu akşam e, yeni bir hoca, yeni bir motivasyon, yeni bir sistemle oynayacak Beşiktaş. Dolayısıyla bu sistemi ne kadar başarılı bir şekilde sahaya koyacağı da bir soru işareti hepimiz için. Çünkü hani üçlü oynamak e, biraz çok fazla bir pratik, çok fazla bir çalışmak, aynı zamanda fiziksel bir e, güç ve bir oyun zekası gerektiriyor. E, kanat beklerinizin çok iyi olması lazım ve aynı zamanda da o üçlü savunmadaki dizilimde tek hat üzerinde olması gerekiyor oyuncuların. Tabii burada e, savunma yaparken bir fazla, hücumda da bir fazla oluyorsun üçlü oyunlarda ama mesela Championship'teki maçlarına biraz baktım ben hafta içi. Ee, Beşiktaş'ın yeni hocasının. Yani üç altı birden bozma beş dört biri de oynattığını gördüm. Özellikle iç saha maçlarına, maçlarında o oyunu oynadı. Yani illa üçlü oynayacak diye de bir beklenti içerisinde değilim açıkçası ama sanki böyle bir üç altı bir gibi bir beklentim var. Tabii o gün daha iyi bilir. Beşiktaş'ın hafta içi yaptığı idmanlarda e, ne tür bir formasyonları, dizilimleri e, hocanın denediğini. Ama üçlü de ısrar edecek bir hoca gibi duruyor şu an, şu anda.
Kesinlikle.
E, Beşiktaş'ın da bir savunma hattı bunu ne kadar karşılayabilecek? Çünkü bu oyunda e, stoperlerinizin çok hızlı ve güçlü olması lazım. Beşiktaş'ın bu anlamda hani Vida dışında stoper hattında kullan Valentin ve Montero olacak.
Ee, Wellington ve Montero.
Wellington ve Montero.
Evet, Wellington ve Montero.
İstiyorsanız bir on birleri hatırlatalım tekrar Ulaş Özdemir.
Evet.
Beşiktaş Trabzonspor'dan başlayalım. Ee, Uğurcan, e, Dorukhan, Hüseyin, Denswil, Puaç, Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Visca, Nwakaeme, Gianni Semedo on bir ile sahaya çıkacak Trabzonspor. Ee, Beşiktaş'ın on birinde de bir değişiklik var. O güne de soracağım onu. Beşiktaş'ta Ersin, Wellington, Vida, Vida, Montero, Rozier, Josef de Souza, Can, e, Umut yerine Rıdvan'ı bekliyoruz.
E, Ghezzal, Alex Teixeira, Batshuayi on bir ile çıkacak sahaya. Şu an beklenti o şekilde. E, şu anda kameralarımız, şehir merkezinde de bir kamera var. İzledik, orada çok yoğun bir taraftar grubu var. Stadyum etrafında da toplanmaya başladı. E, Ulaş Özdemir, kaldığın yerden devam et. Hemen o üçlü sistemi Beşiktaş ne kadar uygulayabilecek onu o güne de soracağız.
Yani bu bence şöyle, Avrupa'daki takımların hani yüzde altmış yetmişi bu, bu sisteme dön, döndü artık. Yani yavaş yavaş dönmeye başlayanlar da var. Türkiye'de de bunu şu anda ısrarla uygulayan Gaziantep. Hani onun dışında e, Malatya bunu bir ölçüde uyguladı ama e, çok başarısız sonuçlar aldı ilk yarı özelinde baktığımızda. Fenerbahçe de bu sistemde ısrar etti. Aslında oyun olarak çok kötü değillerdi ama sonuç odaklı gittiği için futbol, dolayısıyla orada da bir başarı sağlayamadı. Şimdi Beşiktaş'ta yeni bir hoca ve bu sistemi oynatacak. Trabzonspor'un tabii ilerideki hücum hattına e, o stoper bölgesi, yani üçlü savunmada orada tabii beşliğe dönecektir bu sistem içerisinde ama ne kadar karşılık vereceğini ben açıkçası merak ediyorum. Bir de orta sahalar burada önemli. Ee, orada bence bir de maçın hakemi Zorbay Küçük sertliğe çok müsaade eden bir hakem. Bunu ilk e, Fenerbahçe ile oynanan maçta da gördük. E, bu maç özelinde de bu sertliğe müsaade edecektir. Bana göre Beşiktaş orta sahasının istediği bir hakem. Ama orada da Trabzonspor taraftarları kapalı gişe oynanan bu maçta devreye girecektir. O sertliği de bir ölçüde, büyük ölçüde, ben bir ölçüde değil ama büyük ölçüde ben Trabzonspor taraftarlarının hem hakem üzerinde hem Beşiktaşlı futbolcular üzerinde e, kırdırabileceğini düşünüyorum. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar, ilerleyen dakikalarda yine şey olursa konuşuruz.
Bugün Ulaş abinin de söylediği gibi şimdi Beşiktaş'a acaba nasıl o üçlü sistemi tam oturtabilecek mi? Bu kısa, bu kadar kısa süre içerisinde takımın bunu bir anda benimsemesi tabii ki çok kolay olmayacaktır. Ama muhtemel on birde sen de maç öncesi de konuşmuştuk. Umut Meraş'ı hani sol stop, daha doğrusu sol kanat gibi görüyoruz şu anda.
Evet.
Üçlü savunmanın solunda gibi görüyoruz ama Rıdvan oynayacak gibi bir değişiklik de var şu anda.
Hı hı.
Böyle bir değişiklik olur mu? Umar, Umut Rıdvan arasında bir değişiklik yapar mı? Bir de bu üçlü sistemi ne kadar uygulayabilecek sence Beşiktaş?
Şimdi bu sezon Beşiktaş'ın üçlü oyun oynadığı bazı maçları oldu. Önder Hoca döneminde e, Önder Hoca Rizespor maçını böyle oynamıştı. O maçta kendisi yoktu ama sahaya takımı üçlü şekilde o çıkarttırmıştı. E, devamında bir iki maçını daha Beşiktaş denedi üçlüyü ama e, hani çok fazla verim alamadı bu oyuncu grubundan. O sebeple geriye dönüş olmuştu yine bilim, bilindik dört bir dört bir oyun sistemine. Ki o da Sergen Hoca'nın Beşiktaş'a bıraktığı bir e, oyun sistemiydi ki Beşiktaş onu daha e, İdeal kadrosu içerisindeki oyunculara baktığımızda daha uygun profillerle birlikte oynayabiliyordu. Şimdi burada e, Valerien İsm- Valerien Ismael'in söylediği bir söz vardı basın toplantısında. Şunu söylemişti: ben yüz elli maç denedim bu oyun sistemiyle. Yani yüz elli maç ben bu oyunu oynattım gittiğim takımlarda ki demek istiyor ki ben yüz elli oynadığım gibi yüz elli bir, yüz elli iki devam edeceğim buna. Başka beklemeyin diyor. Ee, burada Beşiktaş'ın bir artısı şu bu oyun sisteminde. Rose ve Rıdvan gibi aslında kanat bek ya da e, ortadaki dörtlünün kenarlarındaki oyuncular diye tabir edebileceğimiz bu oyuncular belki de bu pozisyonu en iyi oynayabilecek oyunculardır Türkiye Ligi içerisinde birkaç oyundan bir tanesi. Çünkü Rıdvan'ın mesela hücum performansı hakikaten bu sezon çok üst düzeyde. Attığı gol ve yaptığı asistlere baktığımız zaman gol asist sayısı yedi ya da sekiz olması gerekiyor toplamda. E, Rose de oyunu iki taraflı oynayabiliyor. Buradaki dezavantaj şu tabii ki. Savunmadaki üçlü oyuncunuzun da yani Vida, Montero ve Wellington üçünün de Trabzonspor maçı özelinde Visca gibi boş alan bulduğunda kısa sürede e, orayı kat edebilecek bir oyuncuyla karşı karşıyasınız. Özellikle sol kanat için Rıdvan ve Montero'nun mevkisinde. Rıdvan'ın evet oyunun hücum yönünü çok iyi oynuyor ama geriye de dönebilmesi gerekiyor oynarsa. Umut fiziksel olarak biraz daha iyi ama teknik olarak baktığımız zaman Rıdvan Umut'tan daha iyi geliyor bana her zaman. Ama Montero mesela çok hızlı bir stoper değil. Montero'nun orada çok denge, dengeli olması lazım. Eğer ki siz açık alanda Visca'ya yakalanırsanız geçmiş olsun. Yani rahmet okutur <laughs> ondan sonra. Ee, ama hani Rose'nin tarafında bunu çok söylemiyor. Çünkü Anthony Nwakaeme'nin e, patlama gücü yüksek ama Visca gibi sprinter bir oyuncu değil. Ve orayı Rose daha rahatlıkla kapatabiliyor geri dönüşlerde. Ee, Beşiktaş'ın ben artısı olarak şunu görüyorum. Şimdi Trabzonspor'da bir stoper sorunu var diyoruz bu maç özelinde. E, pozisyon hatalarını çok fazla yapan bir stoperi var Trabzonspor'un. Hüseyin Türkmen. E, pozisyon hatası itibariyle bunu her maçta az çok yapıyor bir şekilde. Şimdi Raşit Ghezzal ise oyunu dikkat edin, her zaman oynarken kafasını kaldırarak ceza sahası içerisinde rakibin pozisyonunu görerek oynuyor. E, evet, kendi takım arkadaşının içeride hangi pozisyonda olduğu, içeriye kat etme durumu, mesela Larin'e geçtiğim sezon attırdığı goller arka direkte. Aslında onlar e, bir nevi Raşit Ghezzal'ın oyun görüşüydü. Sonuçta onu görüyorsunuz, bir de rakibinizin pozisyonunu da görüyorsunuz. Ve burada eğer Hüseyin Türkmen e, pozisyon alma sıkıntılarına, kademe sıkıntılarına devam ederse Raşit Ghezzal bunları iyi değerlendirebilir. Ama Raşit Ghezzal'ın attığı pasları da içeride değerlendirmesi gereken birine ihtiyacı var Beşiktaş'ın. E, Michy Batshuayi genellikle ona geliyor bu fırsatlar. Ama gole çevirme oranı çok düşük Batshuayi'nin. E, Belçika milli takımında gol attı. Orada bir asist de yaptı.
Verimli bir milli ara geçirdi ama Beşiktaş'a dönüşü nasıl olacak? Çünkü Beşiktaş'taki Batshuayi ile Belçika milli takımındaki apayrı. Ee, şimdi sol kanat tercihi ben Alex Teixeira bekliyorum. Çok ilginç bir tercih olarak gelebilir. Çünkü fiziksel olarak Alex çok iyi durumda değil. Ama diğer oyunculara baktığım zaman o mevkide oynayabilecek. N'Koudou üç buçuk aylık sakatlıktan geri döndü. Şimdi üç buçuk aylık sakatlıktan geri dönüp on beş dakika oynadı ve milli araya girdi. Maç temposuna almış, alışmak kolay olmuyor. Ee, henüz öyle yetmiş seksen dakikaları çıkarabilecek bir durumda değil ki olsa Trabzonspor adına mesela savunmada zaaflarını kullanabilecek bir oyuncu. Ee, ancak orada ben Alex tercihi bekliyorum. Alex'in biraz daha içeriye yakın, Ghezzal'ın da çizgiye zaman zaman bastığını görebiliriz. Ama Alex'in Batshuayi'ye çok yakın oynayacağını düşünüyorum. Hani bu üç dört üç diyoruz ama ya Ulaş abinin dediği gibi maç içerisinde üç altı bire de dönebilir bu. Ee, belki beşli savunmaya dönecek skor avantajına göre. Bu her zaman, e, oyunun gidişatına göre. Sadece Valerien Ismael ile ilgili şu var. Ee, İngiltere basınından bir gazetecinin yaptığı röportajdan okumuştum bunu. Şunu söylüyor. Orta saha çıkarıyorsa orta saha alıyor. Santrafor çıkarıyorsa santrafor. İşte sağ kanat çıkarıyorsa sağ kanat alıyor. Yani oyuncuların mevkileriyle oynamıyor. Hangi mevkiden bir oyuncu aldıysa onun yerine aynı mevkiden bir oyuncu koyuyor. Yani çok fazla risk almıyor gibi geliyor bana. Ki Trabzonspor maçında asıl riski alıyor zaten üçlü savunmayla. Ama, e, sonuç itibariyle her teknik adamın ideal bir oyun sistemi var. Yıllardır da bunun üzerine çalışmış. E, sekiz maçlık periyotta da bunu deneyerek kendi içerisinde bir oyuncu grubu oluşturacak gelecek sezona dair. E, bunları denemesi önemli ama artısı olduğu gibi eksisi de var. Ulaş abi de söyledi zaten az önce. Hani hücumda bir artıya geçiyorsunuz ama savunmada bir eksiye dönüyorsunuz. Oraya da Josef'in kapatması gerekiyor ki genellikle kapatıyor ama tek başına bırakıldığı zaman oradaki oyuncular, e, yorgunluk bir süre sonra zaten etki gösteriyor. Her maç Beşiktaş'ta Josef ve Atiba koşu mesafesinde en üst sırada. Yani hiç değişmiyor bu. Hani bir maç dersiniz ki sürpriz birisi koşsun ya. Yok. Ya Atiba koşuyor ya Josef koşuyor. Ee, yanında oynayacak oyuncunun, yani bunu Can Bozdoğan bekliyoruz. Orada oynayacak oyuncunun bir önceki maçtaki hataları yapmaması gerekiyor Can'ın mesela. Geriye yardımda derbide, Galatasaray derbisinde çok sınırlı kalmışlardı. Atiba'nın o maçtaki halini hatırlayın izlediyseniz. Ee, Josef'i aynı duruma düşmemesi için Can'ın oraya destek atması gerekecek.
Sayın Özdemir, gördüğümüz gibi taraftarları da izliyoruz. Rengarenk görüntüler var. Hem şehir merkezinde kameraman arkadaşımız aktarıyor hem de bulunduğumuz noktadan stadyumu görüyoruz. Bir taraftar atıyla birlikte gelmiş. Aslında çok konuşuyorduk seninle de. <laughs> Şampiyonluk gelirse Trabzonspor taraftarları bunu nasıl kutlar diye. Şu an yaşanan atmosferi nasıl özetlemek istersiniz?
Ya yanlış hatırlamıyorsam bu atı olan arkadaş, ben o zaman kulüpte çalıştığım zaman, yani Ünal Karaman dönemiydi, atıyla idmanı izlemeye gelmişti. Yani yanlış hatırlamıyorsam. E, şimdi e, Trabzonspor'un ya böyle bir taraftar kitlesini Türkiye'nin, hatta dünyanın belki ya hiçbir yerinde göremezsiniz. Bu kadar e, rengarenk, bu kadar kendi folklorunu, kendi kültürünü, kendi coğrafi karakterini e, yansıtan bilmiyorum, göremezsiniz yani. Ben şu ana kadar çok rastlamadım. Yani hem e, mizahi yönüyle çok iyiler, e, hem duygu yönüyle çok iyiler. Dolayısıyla şimdi dünyanın ve Türkiye'nin dört bir tarafından Trabzonspor taraftarları bu maça akın etmişler. E, birçok yabancı plaka da gördüm ben. Avrupa plakalı e, araç da gördüm. Tabii bu maçı aslında bir final maçı olarak görüyorlar ama önümüzde daha oynanmamış maçlar da olacak bu maçla beraber. Haliyle böyle çok fazla erkenden de havaya girmemek lazım. Çünkü hani puan farkı fazla olabilir ama Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun dediği gibi hani son maçta düdük çalınıncaya kadar kimse resmi olarak şampiyonluğunu ilan edemez. Benim en çok bu akşam üzerinde merak ettiğim e, Trabzonspor taraftarlarının koreografisi. E, çünkü bunu çok başarılı bir şekilde e, geçen sezonlar üzerinde pandemiden dolayı seyirci yasağında yapamamışlardı ama şimdi artık sezonun belki de final maçlarından bir tanesinde e, burada gerçekleştirecekler. Onu çok merak ediyorum. E, dolayısıyla yine olağanüstü bir iş çıkartacaklar, öyle görünüyor. Günlerdir de orada gece gündüz demeden çalışıyor e, taraftarlar. E, güzel bir maç aslında bizi bekliyor Yunus baktığımızda. Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ta Trabzonspor'un son böyle dört beş sezondur oynadığı maçlar hepsi böyle Premier Lig havasında gibi.
Hepsi çok iyi. Hatta lig tarihine geçen bir dört üçlük maç yani
Yani
Evet evet.
futbol açısından hani
buradaki maç,
Kesinlikle.
skoru bir kenara bırak, futbol açısından inanılmaz bir
buradaki maç evet, futbol açısından çok olağanüstü. İstanbul'daki maç da keza öyleydi. Yani bu son maç e, İstanbul'da oynanan iki bir biten maç. O da güzel bir karşılaşmaydı. E, Trabzonspor bu oyunları Abdullah Avcı ile beraber e, çok iyi bir şekilde oynamaya başladı. Tabii burada Trabzonspor'un oturmuş bir takımı, e, bu oyunu tecrübe etmiş oyuncuları ve bir sistemi var. Şimdi en büyük avantajı bu. Ee, özellikle devre arasında Visca'nın gelişi Trabzonspor'a oyun anlamında çok da büyük güç kattı. O güçlü oyunu daha da güçlendirdi.
Hani o pastanın üstünde bir çilek eksik derler ya, o çileği mi koydu?
Evet, o çileyi koydu oraya. Ee, tabii Beşiktaş'ta yeni bir hoca ve bugüne kadar hani evet o günün de dediği gibi oyunun belli bölümlerinde Trabzonspor da üçlü oynadı aslında bu sezonda. Ama bunu yapabilecek bir oyuncu e, tecrübesine sahip olmanız gerekiyor. Bu oyunu her oyuncuyla oynayamazsınız. Yani mesela Umut Meraş'la bu kanat bek olarak bu oyunu oynayamazsınız. Yani veya Rıdvan'la da oynayamazsınız. Çünkü çok yüksek bir kondisyon, çok yüksek bir fizik gücü gerektiriyor bu oyun. Yani hem hücumda hem savunmada aynı anda olmanız gerekiyor. Şimdi Beşiktaş'ın orta sahasında eğer Atiba olursa ki ben o gün dediğim gibi Can'la ben başlayacağını düşünüyorum.
Yani Jean Joseph.
Ama ilk maça baktığınız zaman Beşiktaş'ın özellikle Trabzonspor'un son attığı golde ee, Hala Trabzonspor oyuncuları doksan artıda, altıda, beşte fark etmiyor. Oyunun içerisinde. Ama Beşiktaş o oyunun içerisinde değil, düşmüşlerdi. Fizik ve kondisyon anlamında. Ve Nwakaeme hani çok böyle ağır bir adam diyorsunuz ama o koşuyu çok doğru bir şekilde oraya yapan, keza Cornelius hani öyle bir füle bekleyemezsiniz o koşuyu yapabilen, keza Abdülkadir Ömür, yani oyunu her anlamda, her saniyede, her dakikada değiştirebilecek oyunculara sahip. Güzel bir karşılaşma olacak. Seyir zevkinin de ben çok çok yüksek olacağını düşünüyorum. Ee, yani tabii burada yine ben söyleyeyim tırnak içinde ben maçın favorisi olarak Trabzonspor'u görüyorum.
İlerleyen saat dilimlerinde zaten çok uzun konuşacağız ama Ogün sana şunu sormak istiyorum. Ee, Ulaş Özdemir söyledi ki Marek Hamšík kırk beş dakika girerse doksan dakikalık bir performans katkısı bekliyorum ondan diye. Aynı şekilde Pjanic de uzun bir aradan sonra Beşiktaş'ta kadroya döndü. O gün onun bugün e, forma şansı bulma ihtimali nedir?
İkinci yarıda oynayabilir. Hatta yani on birde oynayıp oynamama durumu da net değildi ama e, fiziksel olarak çok iyi durumda değil. Çünkü son maçını on Şubat'ta oynamıştı.
Evet.
Bayağı bir ara verdi. E, Pjanic yedek kulübesindeki önemli silahlarından bir tanesi olacak Beşiktaş'ın ki orta sahada belki e, işler tıkandığı zaman öncelik Atiba gibi görünüyor ama maçın gidişatı oyunun seyrine göre. Çünkü şimdi şu da var. Evet, Trabzonspor açısından belki Beşiktaş'ın üç yeni bir oyun sistemi denemesi avantaj ama bir dezavantajı da şu. Rakibinizin ne oynayacağını bilmiyorsunuz henüz. Bir bilinmezlik de var. Çalıştığınız bir şeyler ama rakibinizin sürpriz yapma ihtimali de var oyun planında. Ee, bunu Beşiktaş Şimdi bunu Beşiktaş Beşiktaş avantajı da çevirebilir.
Bir de beşli savunma çıkıyor Beşiktaş.
Çünkü herkesin üçlü oynadığı sistem çok farklı oluyor. Ee, ikinci yarı hani Pjanic, Atiba, N'Koudou, Güven Yalçın oyunu alabileceği isimler ki N'Koudou mesela bir yarım saatlik dilim oynayabilir. Ee, ve yedek kulübesindeki bence hücum tarafında en etkin oyuncu olabilir bu sistemde N'Koudou.
Bence de.
Ee, çünkü özellikle savunma arkası boşluklarını iyi değerlendirebilen bir oyuncu olduğu için son yarım saati götürebilir.
Evet.
E, dediğim gibi üç dört oyuncusu var yedek kulübesinde böyle oynatabileceği.
E, Ogün Şahinoğlu ve Ulaş Özdemir'e teşekkür ediyoruz. Zaten ilerleyen saat dilimlerinde tekrar Trabzon'dan e, gelişmeleri aktarıyor olacağız ama biz şimdilik buradan sözü yeniden Aykut İnce'ye bırakalım.